Sıfır atık e, kapsamında üniversitemiz Türkiye'de ilk sıfır atık belgesi alan üniversitedir. Bu bağlamda üçüncü e, sınıf geri getirme merkezimiz kurulmuştur. E, kurulan e, bu merkezde kapalı alanımız, içeride pres makinelerimiz, sınıflandırmalarımız e, gibi e, ekipmanlarımız da mevcut. Ve üniversitemizin tamamında, bütün fakültelerinde sıfır atıkla kapsamında ne gerekliyse bütün e, imkanlar bulunmaktadır. Ayırma ünitelerimiz bulunmaktadır. E, üniversitemizin e, sıfır atığa yapmış olduğu e, yatırım bugünkü e, bedelle beş milyon lira civarındadır. E, bundan sonra da e, her türlü desteği yapmaya çalışacağız. Sıfır atık e, kapsamında bugüne kadar e, otuz yedi ton kağıt topladık. otuz yedi ton kağıt e, altı yüz yirmi sekiz tane yaklaşık ağacın kesilmesini engellemektedir. E, yine sekiz ton plastik atık toplayarak da e, yaklaşık yirmi bin litrenin üzerinde petrol tasarrufuna gittik. E, dört ton e, cam atık ve yedi ton metal atık da bunun yanında toplamış bulunmaktayız. Bu bağlamda baktığımız zaman üniversitemiz gerçekten sıfır atık e, kapsamında e, son derece ileri e, bir durumdadır. E, Bundan sonraki süreçte de biz tamamen sıfır atığa geçebilmemiz için de dönüştüremeyen atıkların da e, belli merkezlerde toplanarak, e, belli kurumlarla anlaşma yaparak üniversitemizden hiçbir atık çıkmayacak e, durumuna getirmiş bulunmaktayız. İkinci ana etkenimiz ise e, sürdürülebilir kampüs. Burada e, bizim için önemli olan e, üniversitemizin kendine yetebilecek enerjiyi kendisinin üretmesi e, ve e, çevresel etkilere bakarak e, gerek binalarımızda gerekse e, diğer etkenlerde e, enerjinin daha verimli hale halde kullanılması. Bunlar bu bakımdan yapmış olduğumuz, şu anda da görüyorsunuz, yeşil enerji evimiz var. Burada kendi imkanlarımız ve KOP, e, KOP'la beraber yapmış olduğumuz proje kapsamında biz güneş enerjisinden enerji üretiyoruz. Buradaki amacımız bütün üniversitemizin, bütün binaların çatılarında güneş enerjisini kullanmak ve kendi ürettiğimiz enerjiyi kullanmak. Yine aynı aynı şekilde binalarımızdaki bütün mantolama sistemlerini bitirmek. Şu anda birçok binamızın altında yağmur suyunu geri kullanım için bazı depolar yaptık. Belli noktalara göletler yaptık ve bunları da bu yağmur sularını da tekrar geri de kullanmak için de değerlendiriyoruz.
Ve on iki kilowatt gücünde iki adet yakıt pilimiz var. Bunlar kademeli olarak çalışabiliyor, birlikte çalıştırabiliyoruz.
Bu bağlamda e, üniversitemizin e, kullanım için e, gerekli olan enerjinin hatta daha fazlasını, daha fazlasını e, biz güneş enerjisinden almayı hedefliyoruz ve bunu da başaracağımıza inanıyoruz.